Amerika'ya 2025 yılında yasal bir şekilde, yasal bir vize ile nasıl gelebilirsiniz? Hangi türler? Daha sonra greencard nasıl alınıyor? Daha sonra vatandaşlık nasıl alınıyor? Hepsini detaylı bir şekilde videoya aktardım. Şimdi birinci vizemiz F1 öğrenci vizesi arkadaşlar. İkinci vizemiz turist vizesi. Üçüncü vizemiz J1 Work and Travel ve Au Pair vizesi. Dördüncü vize ise H1B özel yetenek vizesi. Bir şirket size sponsor oluyor, sizi getiriyor, burada çalışıyorsunuz, greencard sağlıyor size. Beşincisi de yatırımcı vizesi arkadaşlar. Amerika'ya belirli bir miktarda yatırım yapıyorsunuz. Belirli bir şartları var. O şartları sağlarsanız size oturum veriyor. Ondan sonra greencard almak için bu yasal herhangi bir vizeyle gelip burada hiçbir şekilde suç işlemeyip, kaçak çalışmayıp güzel bir vatandaş olmanız gerekiyor. Daha sonra greencard için bir loto ile başvuru her sene çekiliyor. Başvuruyla greencard sahibi olabilirsiniz. Amerika'dayken de olabilirsiniz. Türkiye'deyken de fark etmiyor. İkinci, Amerikan vatandaşı veyahut green card'lı birisiyle evlilik yaparak green card'ınızı alabilirsiniz. Üçüncüsü ise bahsettiğim H1B vizesi. Buraya gelirsiniz mesela öğrenci vizesiyle veya J1'la, Work and Travel'la birisi size sponsor olur bir şirket. Size çalışma izni çıkartır, size greencard çıkartır. Green Card'ı bu şekilde alabilirsiniz. Greencard alındıktan sonra ise vatandaşlık süreci geliyor arkadaşlar. Bu da 5 yıl. 5 yıl beklemeniz gerekiyor. Green Card'ınızı aldıktan sonra 5 yıl geçmesi gerekiyor vatandaşlığa başvurabilmeniz için. 5 yılın sonunda başvuruyorsunuz. Kontrol ediyorlar sizin girdiğiniz çıktığınız ülkelere. 180 gün şartı var. Yılın 180 günü Amerika'da olmanız gerekiyor. Her şeyiniz tamsa size bir vatandaşlık testi yapıyorlar. Geçerseniz sizi vatandaş yapıyorlar. Bir de Amerikan ordusuna katılarak direkt vatandaşlık alabilirsiniz. Bu da en kısa 3-5 ay sürüyor. 3-5 ay içerisinde vatandaş oluyorsunuz Amerika'da. Orduya katılım için de greencard sahibi olmanız gerekiyor. Yaş aralığı var burada.